Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir video. Çünkü ben normalde ev turu çekmiştim ve burada beşikler vardı. Ama çocuklarım hem büyüdü hem de kargoda söylemiştik yatak alacaktık. Bugün de geldiler. O yüzden böyle ayrıcalıklı bir video çekmek zorunda kaldım. Çünkü ev turunu daha yeni çekmiştim. Ama bu farklılık ev turunun dışında kalıyor. O yüzden hemen çekmek istedim. İkisine de aynı yatağı yaptırdık. Sadece bu üzerindeki minderi değiştirecekmiş Daisy. O da bir tane kargoda söyledik. Şey gelecek. Tembel hayvanlı olan gelecek. Onu gelince de videosunu atarım. Evet arkadaşlar, başka bir günden selam. Bugün Daisy'nin istediği o yastık geldi. Onu da çekeyim dedim ve bu yastığı sipariş etmiştik ve geldi. Yani odalarında sadece bu değişiklikleri oldu. Yatakları ve Daisy'nin ve Lily'nin yastığı işte. Bu şekilde oldu. Bence böyle daha iyi oldu. Hem büyümüşlerdi. Böyle güzel oldu arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.